Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni aracımla karşınızdayız. Bugün ahşap kalasları köprü yapımı için taşımaya gideceğiz. Ee, benim bildiğim şu an taktığımız şey kütük taşıma. Ee, bunun almadığını düşündüğüm için ilk şey yapmadım. Bu arada yol güzergahımızı yanlış çizmeyelim. Evet. Şöyle. Böyle. Yol üstü yükseltmeler de varmış. Allah'ım, bu yoldan nasıl gideceğiz? Şuradan bak römork da varmış. Bunu da alırız. Geliriz. Buraya bakarız. Ee, oranın olayı arkadaşlar bakacağız ama ve lakin hmm, her zaman açmış. Şey olmayabilir. Nedir onun adı? Adını unuttuk ya. Ha, bu işte kütük bunlar taşınıyordu ama kalas taşınıyor muydu bilmediğim için öncelikle römork almadan direkt gidiyorum. Eğer taşınmıyorsa zaten gideceğimiz yerde direkt römork mağazası var. Oradan römork tahsil edeceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden bu canavarla direkt römorksuz olarak gidiyoruz. Uf, felaket bir canavar yaptım. Niye derseniz orada bir şey var. Şurada bir yükseltme. Aa, yol görev yeri. Bak bu neresiymiş? Niye o kadar şey gösterdik? Bak bak, kornaya bas. Dönemedik. Her yerden geçiyor. Her yerden geçiyor. Kornası güzel. Uf. Şuna bak ya. Oo. Bu araçla gitmesi keyifli oluyor ya. Şuna baksana tekerlere. Ön dört teker de dönüşlü. Arka iki teker kalıyor. Buna kalıp kalmamak gibi bir derdiniz olmaz. Geçen bölüm şey almıştım arkadaşlar. Adı neydi? Ee, bir iş makinesi almıştım. Güzel araç ama ve lakin yollarda kalımı var. Bir de şimdi burada bu haritada yollar uzun. Hani zorlu harita tamam ama yollar çok uzun. O yüzden daha hızlı bir araca ihtiyacım olduğu için bunu aldım. Bunu da seviyorum ben ya. Bilmiyorum, bu canavarı bayağı seviyorum. Ee, sekiz tekeri var. Lan ne oluyor? Harita değişiyor. Bak bak bak. Harita bir döndü. Remorksuz bu. Çok iyi ama ya. O dört tekerin dönmesi arkadaşlar. Bak bizde net daha güzel bir dönüş açısı veriyor. Şuna bak. Çok iyi ya. İçeriden nasıldı onu da size göstereyim. Çok güzel değil mi ama ya? Biraz eski model evet. Ula ula. Aracımız bir tık eski model. Ama iş görür.
Tamamlamayı planladığımız yerde bu. Bu köprü arkadaşlar. Artık dedim bu köprüyü biz bir tamamlayalım. Orada ne varmış? Ya bak gel git yapıyoruz. Ne diyor? Ahşap kalas bırak diyor ama yok. Tamam getireceğim cano. Sen bu köprüyü yapacağız. Yani hadi bak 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 bak. sekiz tekerli bir canavar. Bununla şu denize bile girersin ya. Her yerden geçer. Şu uf, attığı suya ve çamura bak be. Çok güzel ya. Burada ne var? Şuna bir bakayım, bu neymiş? Lan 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 lan. Böyle bir araç olunca altınızda arkadaşlar her yere bakarsınız. Şanssız balıkçı. Balık tutmanın rahatlatıcı olduğunu söylerler. Tabii komutinizi kaybetmeyi başarırsanız. Git de şu zavallı ahmağın kamyonetini nehirden çıkart. Yardım et. Ana! Bunu alalım ya. Balıkçı. Tamam. Görevi göster. Tamam. Arkadaşlar bunun bu araçla yapılır ya. Gidip Chevrolet'ini kurtaralım şu balıkçının. Neredeymiş bunun kamyoneti? Şunu bu bırakalım. Ana yeri kötüymüş ama. Bunu başka hangi araçla yapacağız ya? Ha, şanssız balıkçı. Tamam, direkt de bu. Ben buraya nereden giderim? Bak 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 bak. Arkadaşlar rotasyon bile buldum. Buna şöyle bir rotayı çiziyoruz. Bu aracın işi bu ya. Bu araç buradan gelir. Bu işi yapar. Ben size söyleyeyim. Şanssız balıkçıya yardımcı olalım ya. Bu canavarla yani bu işi yaparız. Arkada bakmayın küdük malzemesi senin olduğuna. Yine de yaparız. Çamurlu lastiklerimiz. Bu canavarın yapamayacağı iş yok ya. Bu canavar var ya. Biraz ha, yapamayacağı iş yokmuş da buralarda darmış ya. Biz bu görevi bununla yapmasa mıydık? Allah Allah. Neyse hadi yapacağız inşallah. Chevrolet'i kurtaracağız. Buna bir vinç mi taksaydık? Ne yapsaydık? Düz git diyor. Orada oraya gideceğiz de. Rotasyonu nasıl çıkardık? He bak doğru, bak sola döneceğiz. Oo, çok canavar ya bu alet. Şuna baksanız abi. Şunun gidişatına gelişatına. Oo. Takılı mı kaldık? Allah Allah. Devrilmezsin değil mi? Allah Allah. Allah Allah. Şuna bak şuna. Bir dakika lan, nereye gidiyoruz biz? Yanlış yerden mi gidiyoruz? Hele bir çıkalım.
Oh. Ya buna ahtapot mu dersiniz, örümcek mi dersiniz? Büyük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu işlerin ehli beyti bu araç. Gördüğünüz gibi çıkıyor yani. Her yerden geç. Devrilme! Allah Allah. Ağaca takıl. Teşekkürler. Boku yedik. Harbi boku yedik. Nereye taktı? Ağaca takıl derken de bunu şey yapmamıştık ya. Hayda. Haydi. Allah Allah. Şimdi biz bunu nereden nasıl kurtarırız? Allah Allah ya. Olmaz ki. V diyelim. Şunu şöyle şuraya bağlayalım. Lan hadi lan çık lan buradan. Oğlum ha. Dönüş al. Abo. Kanka sen bu kamyoneti nasıl bir yere koymuşsun? Lan orada kamyonet mi bırakılır? Şanssız balıkçı, tamam. Buradan da alabiliyoruz da dur. Kanka ben bunu nereden çıkaracağım? Bunu alırız. Bu problem değil. Rotasyonu nasıl çıkarak? Orası çok sıkıntıydı. Kaydık, kötü düştük. Hmm. Şöyle kenardan kenardan deneyelim bu sefer. Evet. Yol üstü şunu da alalım mı ya? Yok oralar sıkıntı ya. Sonra bura, sonra bura. Bura canım benim bura. <laughs> Evet hadi. Ağaca niye bağlıyorsun ki be? Önce serbest bırak. Kargoyu kaldır. Güçlü kamyonu çalıştırın. Bakalım çalışıyor.
Çekiliyormuş. Kanka bir saniye. Heh. Vurmadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz suya batıracağız o arkadaşı ama kısmetse bu sefer bu işi yapacağız. Oo. Burada yol var mı? Buranın yoluna da başlayalım. Nehrinin yoluna da başlayayım. Bu nasıl bir şey ya? Kıyıdan kıyıdan, kıyıdan kıyıdan. Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Olursun. Olursun. Yaparsın. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Ya arkadakinin motoru dursun. Onda sıkıntı yok. Niye durdu? Çünkü su. <laughs> Kanka bu iş böyle. Hani öyle sen kurtuluşun öyle kolay değil bak. Şuna bak, ben ne, ben ne alemdeyim. Şey bitti. Kamyon yok artık. Güneş. Bir saniye arkadaşlar. Saatimizi de düzeltelim ki gün batımı olmasın. Ya. Düzgün düzgün aydınlık aydınlık. Heh. Evet. Evet. Allah'tan şnorkelimiz var ha. Hadi. Hadi. Lan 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 devireceğiz ha. Devireceğiz. Kanka bu ne iş? Biz battık. Tamam. Şunu bırak. Şimdi V diyelim. Şu aracı bir kurtaralım tekrardan. Allah Allah, gidiyorduk ha. Nasıl bir rotasyon çizdik biz kendimize ya. Yapma, yapma, çakılma. Hah. Evet, burası nehir. O batar. Ondan bir şey olmaz. Nehir çok derin olmaz. Çok derin olmaz. Gideriz, gideriz. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Yaparsın hayatım. Hadi. Hadi. Motorun yüzde elliye düşmüş. Onarırız onu. Yedek parça malzeme koydum ben tıra. Motorunu çalıştırın. Heh. Ya bunun, onu şey almak lazımdı da biz o işi bilemedik. Ya bunu böyle bir işe geleceğimi tahmin etmedim ki ben. Hadi canım. Hadi canım. Evet. Evet, evet, evet. Şunu biraz yakınlaştırayım ya. Çok uzak kaldı. Ah.
Gitmiyor da ya. Şuna bak şuna. Nasıl çekiyor ya. Oh. Tehlike, tehlike. Tamam, kamyon biraz zarar görmüş olabilir. Ama biz nereden gideceğiz oraya? Şuradan gidelim bak. Köprüyü gördük. Yol bulamıyoruz arkadaşlar. Onu şu şey kaldır. Yani geleceğimiz yere gidelim de rahat rahat şey yapalım. Hala arkayı gösteriyor. Niye? O mavi alana yakın geçmezseniz arkadaşlar kabul etmiyor. Öyle şey mi olur ya? Biz balıkçının teknesini kurtarmışız burada. Evet. Balıkçı kamyoneti. Yapma yapma, ağaca çıkmıyor. Kamyonete bakıyordum ben sadece. Öyle de olmaz. Chevrolet C K bin beş yüz. Güzel. Hacı. Senin kamyonet işi tamam. Motor bozuldu mu? Vinç kamyonu motorunu çalıştırın. Hmm. Görevi göster. E getirdim işte. Şanssız balıkçı. E, tamam kanka, burada işte bak. Teslimat yana. Ha tamam. Pardon pardon pardon. Vinç kamyonu motorunu çalıştırın. Ve hmm, vinç serbest bırakma. Araç değiştir. Kurtar. E, tamir et yok mu? Allah Allah. Araç değiştirelim. Değiştiremiyoruz. E şimdi ne yapacağız? Onun doluymuş zaten. Bozduk. Malı bozduk. Görevi kabul etmiyor. Neyse şöyle bir şey deneyelim. Allah Allah. Niye yeniden başlata düştük ki?
Kargo yok ki burada ya. Su aldı, şey oldu. Olmadı. Neyse. Kabul etmiyor. Biz bu aracı buraya getirdik mi? Getirdik. Kabul edip etmemek. Arkadaşlar bunu da niye kabul etmediğini yorumlara yazarsanız sevinirim ya. Ben bu aşamada biraz bilgisizim. Yani vinçle mi getirecektik, ne yapacaktık, ne bitecekti anlamadım. Ama genel olarak kabul etmesi gerekiyordu. Niye kabul etmedi onu da anlamadım yani. Buraya geleceğiz şimdi. Tuhaf. Aracı getirdik, oraya bıraktık ama olmuyor. O zaman biz de gideriz. Buraya demin geldik ya, burası sıkıntı. Allah. Hala aklım orada kaldı ya. O nasıl teslim olmaz ya? O kadar gel git. Bırak sen teslimatı yapama. Yani yaptık, kabul etmiyorlar ya. Bak bunda şey de yok. Araç bağlama falan hiçbir şey de yoktu. Çözemedim ya. Lan niye dönüşüm böyle oldu? Allah Allah Allah. Şimdi şuradan görevleri de değiştirelim ve burada bitirelim arkadaşlar. Ee, malzeme sipariş değil ya. Uzun küçük. Tamam, olmadı uzun küçük alırız. Taş ocağına sondaja teslim edilecekmiş. Evet, şuraya gelelim bakalım. Bu oluyor mu olmuyor mu? Görev de orada kaldı ya. Şu görevi bırak diyeceğim ya. Nerede görevler? Sinirimi bozdu ya. Matkap değil, tamam eski. Tamam o da değil. Liman görevi gelişmiş. Malzeme siparişi. Of, of. Neyse yapamadık, onu da kaldıramadık. X miydi neydi? O ne lan? Biz buradan geçmiş miydik hiç? Allah Allah. Allah Allah. Şuna bak be, gidişe bak.
Şöyle biraz da izleyelim. Şöyle yolu izleye izleye gidebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Şu şekilde nereye kadar gidebilirim? Devirir miyim? Yolu izler miyim? La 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 la. Ters gittik işte. Bazı şeyleri düz yapmak lazım. Burada da aa bak burada remork var. Remorku kurtarabiliyor muyuz? Kimseye bunların lazım mı? Bir remorku takmak için ne biliyoruz? Ve remorku bağla. Takmasına da karşı ışık. Hmm, takmıyormuş. Takmıyor mu yani? Tamam o zaman hadi gidelim. Bu varken onu da bağlamıyor. Neyse. O da iyiymiş. Ulan bir sırtımıza taktık. Kütük taşıyacağız diye şey. Kütük de taşımadık. Kalas da taşımadık. Kurtarma yapak dedik, ona da izin vermedi bu malzeme. Ben anlamadım ne olacak. Yakıtımız az, motorumuz hasarlı. Lan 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 lan. Ağaçları koymuşlar buralara. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Hmm. Çok iyi ya. Çok iyi ama ya. Şu dönüşler, gidişler müthiş ya. Geldik mi? Geldik geldik. Bak orada işaretli. Balıkçıyı almakla yanlış yaptık zaten de. Hız kesmeden devam eden. Bir söyleyeceğim, yanlış mı gidiyoruz? Arkadaşlar bu bölümü burada bırakıyorum. Ee, bir sonraki bölümde bunu devam ederiz. Bu işler biraz karıştı. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.